Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber fırında tavuklu bulgur pilavı yapacağız. Çok lezzetli bir yemek, çok lezzetli bir pilav olacak. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Hadi başlayalım. Öncelikle tavuklarımızı haşlayacağız. Sonrasında pilavımızı yapacağız. Tavuk olarak tavuk budu kullanacağım. Farklı tavuk etleri de kullanabilirsiniz. Normal tencereme alıyorum. Üzerine tuz ilave edeceğim ve biraz haşlayacağım. Tavuklarımı haşlarken şöyle küçük bir domatesi tenceremin içine alıyorum. Tuzumu ekliyorum. Bu domates sadece o tavukların saslık kokusunu alması için. Suyumu da ilave ediyorum. Bu tavuk suyunu da pilavımıza kullanacağız. Fazla olursa çorbalarınızda da kullanabilirsiniz. Tavuğun haşlama suyundaki oluşan kefleri alıyorum bir kaşık yardımıyla. Düdüklü tencerede pişireceğim. Normal tencerede kullanabilirsiniz. Zamanınız varsa normal tencerede kullanabilirsiniz. Şöyle kefleri aldıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım ve yaklaşık on on iki dakika pişireceğim. Tabi bu süre farklı düdüklü tencereler için farklı olabilir. Siz kendi düdüklü tencerenize göre zaman ayarını yapabilirsiniz. Tavuğumuz pişerken biz de pilavımızın sosunu hazırlayalım. Bunun için şöyle dolu bir yemek kaşığı tereyağımı tencereme alıyorum. Sadece sıvı yağ ile de pişirebilirsiniz. Üzerine üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ gezdiriyorum. Yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı da ilave ediyorum. iki adet soğan doğradım. Soğanlarım çok büyük değildi. Eğer çok büyükse soğanlarınız bir adet de doğrayabilirsiniz. Yakmadan birazcık kavuracağım. Soğanlarım kavrulurken ben de yeşil biberlerimi doğruyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ve bir yemek kaşığına yakında domates salçası ilave ediyorum. Eğer bardağınız küçükse, kullanacağınız bulgur miktarı az ise o zaman yarım yemek kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Ama benim kullandığım bardak biraz büyük olduğu için salça miktarını da biraz arttırdım. Hani bir yemek kaşığına yakın domates salçası kullandım. Bir tatlı kaşığı da biber salçası. Şöyle salçamı da kavuruyorum.
Kavrulan salçamın üzerine doğramış olduğum biberlerimi ilave ediyorum. Domateslerimi ilave ediyorum. Tavuk suyumu da ekliyorum. Şöyle. Bulgur pilavı yaparken bire üç kullanıyorum. Bu bulgurdan dolayı biraz farklılık gösterebilir. Şöyle iki su bardağı tavuk suyu ilave ettim. Su kaynadıktan sonra üzerine de bulgurunu ilave edeceğim. Bulgurunu da ilave ediyorum. Bir tık kaynadı. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Üzerine tavuklarını yerleştireceğim. Haşlamış olduğum tavuklarımı yerleştiriyorum pilavın içine. Şöyle özellikle şu deri kısmı üst kısma gelecek şekilde ayarlayın. Bakalım. Evet. Çok sıcak olduğu için yine her zamanki gibi dokunamıyorum ama ayarlayacağım bir şeyler. Şunu da koyalım. E, tavukları pilavın üzerine yerleştirdim. Şimdi bana su biraz az gibi geldi. Biraz daha su ilavesi yapıyorum. Evet, tavukların üzerine her zaman kullandığım bir sos vardı. Bu sosu kullananlar varsa yorum kısmına benimle paylaşırsa çok sevinirim. Hani kullandım, çok hoşuma gitti diyerek benimle paylaşabilir. Yine aynı sosu kullanıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar mayonez, yarım çay kaşığı kadar da domates salçası. Domates salçası çok ilave etmenize gerek yok. Zaten yemeğin rengi de var. Şöyle biraz yemeğin suyundan alıyorum. Normal su da alabilirsiniz. Hiç problem değil. Hatta şöyle de alabilirsiniz. Ama hiç kalmamış içinde. Neyse. Şöyle yemeğin suyundan almaya devam edelim. Şöyle biraz açıyorum salça ve mayonezi. Bunu tavuklarımın üzerine yerleştireceğim. Şöyle bir fırça yardımıyla hop sürüyorum. Ee, bu ben normal pilav yaptığım tencereyi kullandım ama siz isterseniz bir fırın kabı kullanabilirsiniz. Hani fırına girebilecek olan bir tencere kullanabilirsiniz. Ya da hani e, benim tencerelerim fırına girmiyor derseniz yaptığınız bu pilavı herhangi bir tepsiye dökerek e, fırına yerleştirebilirsiniz. Hiç problem olmayacaktır. Evet, bu sosumu da güzelce şöyle her tarafına tavuklarımı yerleştirdikten sonra sıcak fırında iki yüz derecede tavuklarımın üzerleri kızarana kadar, pilavım pişirene, pişene kadar fırında pişireceğim.
Bakalım nasıl olacak. Haydi fırına. Evet, pilavım pişti. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Hatta biraz da fazla kızarmış. Şimdi üzerine biraz maydanoz serpiyorum. Ve pilavım servise hazır. Şimdi diyebilirsiniz ki ocakta pişirmek varken neden, e, fırında pişirelim? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hani bir güveç yaparız da mutlaka bir fırına süreriz. Bir, e, güzellik yaparız. Aynı şekilde bu pilavı da mutlaka, e, fırında deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.